Anadolu Jeneratör. Anadolu Jeneratör, 1994'ten bugüne 27 yıllık tecrübenin verdiği güçle sektöründe her zaman öncü ve lider olmuştur. 2000 yılında bir marka olan Anadolu Jeneratör kurulmuş, geniş ürün yelpazesi ve farklı motor seçenekleriyle ürün seçiminde alıcısının elini güçlendirmiştir. Firma merkezi İzmir 1. Sanayi Bölgesi'nde yer alırken 2020 yılına gelindiğinde ise İzmir-Ankara Asfaltı Kemalpaşa bölgesindeki yeni konumunda hizmet vermeye başlamıştır. Anadolu Jeneratör, jeneratör satışı, tamiratı, motor ve revizyonunu kendi bünyesinde gerçekleştirmekte, bununla birlikte TSE 12650 kalite belgesiyle de kendi alanında faaliyet gösteren birçok firmanın bir adım önüne geçmektedir. Anadolu Jeneratör, aynı zamanda Alimar Jeneratör'ün hem Ege Bölge Servisi hem de yetkili satış servisi olarak da sektörde yerini perçinlemiştir. Anadolu Jeneratör adres, Çambel Mahallesi, 2525 Sokak, No 91, Kemalpaşa, İzmir. İstanbul-İzmir Otoyolu Akalan çıkışı. Telefon 0541 433 02 43. Anadolu Jeneratör. Enerjide çözüm ortağınız.